Asya, senin arkanda ne var? Yani önünde. Orada bir şey var. Çık oradan, göremiyorum. Bakacağım. <gasps> Asya, ver o muzu yiyelim. Çok güzel o. <gasps> Çok güzel. Asya, sen onu niye bebek arabasına koydun?
Dada dada bu benim
Ne?
Asa dada.
Bu bebek mi?
Hayır.
Ya sen ne diyorsun? Bunun ismi muzmuş. Ama onu yiyelim. Asya, onunla böyle oynama. Onu yiyelim muzu. Ver yiyelim muzu. Bebek olarak kullanma onu. Asya, ne olur.
Benim.
<gasps> Vermiyor. Ya Asya, ne olur o muzu ver yiyelim.
Hayır var
Ya niye vermiyorsun? Çok güzel, şu muza bak. Çok tatlı bu muz.
Hocam.
Ya niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun muzu?
Hayır var
Neden?
Dada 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 benim hocam.
Ver onu bana, ver. Ay, vermiyor bana muzunu. Tamam, gel açalım, sana vereyim. Sen yiyecek misin?
İyi.
Yey, Asya'yı artık kabul ettirdik. Şimdi bunu açalım. Şöyle. Oo. Açtık. Şöyle. Al ya Asya muzunu.
Tamam.
Al.
Ada.
Sonunda yiyor musun? <laughs> Hadi arkadaşlar, bay bay yap.
Bye bye ya.
<laughs> Bay bay.